Yani, açıkçası ben pandemiden dolayı, eee, Türkiye'ye döndüm. Normalde yurt dışında yaşıyordum, İngiltere'deydim. Eee, burada, eee, yani doğada çok fazla malzeme var. Boştum, canım sıkıldı. Boş vakitlerimi zaten çoğu zaman evde resim yaparak değerlendiriyorum ama doğada vakit geçirmeyi daha çok seviyorum elbette. O yüzden, eee, yani burayı gözüme kestirmiştim zaten daha önce de. Bir gün gelip burada yaptım. Sonra devamı geldi. Sonra insanlar gördü vesaire. Sonra böyle duyuldu. Eee, yani doğada olanla yapıyorum daha çok. Hani, eee, zaten asıl alanım heykel değil. Ben resim öğretmeniyim. Resim bölümü mezunuyum. Emm, yani, eee, heykel aldım fakat hani profesyonel olarak heykel bölümü mezunu değilim. Bu nedenle daha çok hani buradaki yaptıklarım heykel olduğu için bunları hani olan malzemelerle yapıyorum. Eee, profesyonel malzeme bunda kullanmıyorum. Eee, çoğu zaman işte resim üzerine yoğunlaştığım için daha çok hani onda daha profesyonel ilerlemeyi tercih ediyorum. Meyve bıçağıyla yapıyorum. Ya aslında işte dediğim gibi ben normalde heykel yapmadığım için biraz öyle denk geldi. Eee, yani bunun, eee, buna bir yatırım da yapmıyorum açıkçası. Evet, zaten, eee, buraya da yazı asmıştım. Eee, gerçekten her gelen böyle bir işte, "A, bu ne ki?" falan diye böyle evet çok tepki oldu ki burada yol yapımı vardı, sürekli kamyonlar geçiyor, sürekli bu yol işlek bir yoldu. Eee, bu nedenle çok gören oldu. Eee, <blows air> çok güzel tepkiler aldım. Eee, yani her gören çok şaşırdı, çok beğendi. Eee, yani ben aslında o kadar beğenileceğini düşünerek yapmamıştım açıkçası. Dediğim gibi canım sıkıldı. Sadece boş vak- vakitlerimi değerlendirmek için buraya geldim. Eee, ama çok beğenildi. Eee, evet, aslında burası işte gördüğünüz gibi bir eski bir su deposuydu. Eee, yani baktım boş duruyor zaten. Zaten renksiz, ruhsuz bir şeydi. O yüzden, eee, biraz renklense iyi olur diye düşündüm. Aslında doğaçlama yaptım. Yani aklıma bir şey gelmedi. Uzunca hani ne olabilir diye düşündüm. Önce portreyle başladım. Eee, sarmaşıklardan dolayı aslında bu kısmı seçtim. Daha sonrasında da, eee, böyle bir kompozisyon oluşturdum. Hani uzun bir kompozisyon daha iyi olur diye düşündüm. Hani parça parça bir şey yapmak yerine. Bunu tercih ettim. Aslında çok, eee, anlam yüklü bir şey değil benim için.
Yani bu resmi herhalde bu çocuk tacizlerinden esinlendiniz değil mi?
Evet. Eee, olan bir görselden yaptım. Yani bunu da doğaçlama yaptım aslında.
Zaten bu çamur tutup da Bilmiyorum kapatacak mıyız? Yapayım bari. Sonra da gelip ben çamurla bu kadar oluyor yani. Onunla idare etsinler yani. Ben çekileyim mi?
Yok yok.